Arkadaşlar, bugün sizlerle LOL map'ini çekiyorum. Şimdi okuyalım. Merhaba. Bu map'te diyor ki hayatta kalmaya çalışacaksın. Ondan sonra açık difficulty. Açtım. Sonra şey redownload indirebilirsin. No ration or breaking this thing. Sakın tabelaları okumadan geçme diyor galiba. Peki anlamadım da yani bakayım. Survivor aktive. Ya arkadaşlar, hayatta kalmaya mı gidelim sizce? Bence hayatta kal. Make difficulty on or else Survivor. Arkadaşlar, burada yazanları ben de anlamadım ama burada açık. Difficulty. Zorluk açık olacak. Şimdi hayatta kalma. Ananı, bu ne ya? Ne ya, ben daha. Oo, biz bundan bir tane alsak bize yeter ki. Ama benim şeklim olur böyle, şeklim havada ya, neyse. Yani hayatta kalmak için insan her şey yapar. Abi kılıç falan varsa o çeşit ben geberttim. Dur be abi. Bunu, arkadaşlar bu iki, ah, o kim diyor? White bekle. Ya ben bekleyemiyorum, kır. Aa, bu ne, gözünü seveyim. Açık şu kuruş koy şunu. Open tem. Abi hiç sevmediğim bir şey. Kapıları açmak işte. Oha. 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 Ne? Ha ya Allah bismillah. Abi. Abi hayatta kalma ne kadar zormuş lan. Parkur ezi olabilirim de. Parkur prosu değilim. Öleceğim. Yardım edin. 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 Ya. Abi Survivor'ı başaramadık. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Çünkü ben biraz pek parkur şeyinde pek iyi değilim. O yüzden bir daha deniyorum. Bu sefer şey bir iksir verseymişsiniz abi. Bak white bekle. Dur dur. Şuraya kırayım. Merak ettim abi.
White. Abi orada bir gizli geçit falan var mı hani şey bir iksir veren? Yokmuş ama neyse, hoppa. Dur ben troll yapabilir miyim abi? Arkadaşlar bu trollü olabilir. Blok kırmak yasak demedi. Ana. Dur. Abi. Gözünü seveyim, bu ne? Bu ne lan? Oha. Oha. Var bir tane aldığım iyi oldu. Parkur konusunda iyi değilim ama. Hoppa. Abi. Abi. Öldüm değil mi? Bu tiple ölürüm her zaman. Üf. Ya zırhsız gideyim de. Durun biz abi ya olmuyor olmuyor olmuyor. Spawn point mi? Spawn lan. Ol işte bu kötü bir durum. Abi şunları şöyle koy. Şöyle şöyle adam. Abi adam ne biçim map yapmış. Arkadaşlar yani bu survival'a mı girmese miydim bilmiyorum da. Hani ya bir şey yazamadan çıktım. Dur. Durun be abi. Arkadaşlar ya ben buraya geçemedim. Bir tane troll yapabilir miyim? Hı? Lütfen. Hadi bak. Beni kıramazsınız. Troll yapayım. Troll yapayım. Abi. Örümcek sesi mi? Direkt. Hadi abi. Arkadaşlar geçemeyenler işte böyle geçer. Tabi bu geçmek de sayılmıyor. Ezilmek sayılıyor lan. Bütün onun gitti. O bu giy. Giy şunları. Bari bot giy. Bot azıcık abi. Lütfen. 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 Ya ama ya. Haksızlık bu. Tam ben daha da çim alayım. Ha bu dur. Aklıma bir fikir geldi. Sandık, sandık sana ihtiyacım var. Uhu. Aldım. Bir parçanı aldım sandık. Beni affet. Çünkü ben bu şeyleri giyeceğim. Şimdi arkadaşlar aklımdaki fikir şey, hani çim de alacağım azıcık. Şimdi bize bir şey yararlı bir şey. Dur. Ah düştü.
Hı. Lan. Sen buraya mı koyacaksın? Dur abi. Şey diyor. Şuraya chest koy. Ondan sonra şuraya bir kır. Oldu mu lan? Yaptım en sonunda. O chest'in içine bu eşya itemları koy. Çünkü abi troll. Abi geçemedim. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Geçemediğim için böyle yaptım. Ay bakalım. <clears throat> Ne? Dur be. Labirent mi lan bu? Harbi labirent. Şurada ne yazıyor? You. You. Arkadaşlar. You. Şimdi. Şuradan gidersek hiçbir yere varamayız. Buradan direkt kafeyi görüyorsun. Evet arkadaşlar, labirenti de başarılı bir şekilde. Hı? Ya. Bu ne abi? Bu ne? Bello hair. Ha, beni korkutmaya başladınız. Yürüyerek abi abi. Herobrine çıkacak şimdi. Abi. Battle. Oho. Diamond, diamond, diamond. Diamond, diamond, diamond. Diamond, diamond, diamond. Evet. Elmas giysilerim oldu artık. Bum bum. Elmas arım ben. Ama birazcık abartmışsınız. Bari demir kılıç versin. Hatta demir zırh. Elmas kılıç. What the fuck? Oh. Yeah. Abi şunu alayım mı? Alayım mı? Aldım ya. Bak sen ne kadardı. Abi bu 11.1'de yapılmış harbi diyor. Neyse yavaş geçsin. Gitsin. Bir zarar olmaz bize. Abi. Arkadaşlar ama videoyu durdurayım mı lan? Abi ya pazartesi günü neden geldik videoya? Hadi lan. <laughs> Videoyu durduracağım. Ay bu ne, bir bakacağım şöyle. Ya gözünü seveyim bu abi. Bu ne kadar kısa yapmış lan. O ben bütün trolleri görüyorum he.
Abi ya, biraz daha hızlı gitseydin. Lan düşüyor. Ana düşmedi. Ne kadar şanslıyım ben. Hadi bakalım. 99'larda. 99'larda. Bakayım. Şimdi boom. Oh my god. Hareket. Oho. Abi benden öte şanslı olmak isteyenler bu havuza girsin. Aa, elim. Elimi vurdum. Aa. Ray gir şuraya. Oraya okumak istemiyorum. Bana ne? Bana ne? Ne dersen ne? Bana ne? Bana ne? Git. Git. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Elim hadi ayağıma. Elim yamuk, elim yamuk. Eyvah. Bir şey diyeceğim de abi. Biz ölürsek şey olur. Aa, elimiz düzelmiş iyi. Ama yani biz ölürsek şey olur. Oynayıp başta başlarız. Boş ver ya. Abi. Ne? Ne? O 90. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Arkadaşlar battle falan hiç olmayacaktı işte. Ay battle ya. Battle buradaydı hani. Hani lan battle buradaydı. Ya abi beni trollemiş adam. <laughs> Arkadaşlar neyse. Şimdi Ömür arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız ve ben şu zırhları çıkarıp size bay bay diyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Saat 6'da iyi geceler demenin bir mantığı.